Merhaba arkadaşlar. Bugün insanlık tarihinin en güçlü ve en önemli kavramlarından biri olan toplumsal akıl üzerine konuşacağız. Bu kavram birey ve toplum arasındaki derin ilişkiyi anlamak için bize bir rehber sunuyor. Önder Abdullah Öcalan'a göre toplumsal akıl, bireysel aklın çok ötesinde kolektif bir bilinç olarak görüyor. İnsanlık tarihi boyunca bireylerin bir araya gelerek oluşturduğu bir kolektif bilinçten bahsediyoruz. Hem toplumsal şekilleniş hem de bireylerin düşünce ve davranışlarını yönlendirdiğini söylüyor. O nedenle toplumsal akıl, tarihsel birikimler, kültürel değerler ve ortak değerlerin bir sentezi olarak görüyor Rêber Abdullah Öcalan. Merkezi uygarlık bireyi toplumdan soyutlayarak yalnızlaştırdığını ve toplumsal bağları koparıldığını ifade ediyor.